Çok farklı, değişik bir konuyla kimilerimizin böyle acayip bir şekilde merak ettiği inşallah. Çok kıymetli misafirlerimiz var. Kıymetli dekanlarımız, Erciyes Başsavcımız burada, Sağlık İl Müdürümüz burada, Şehir Hastanesi Başhekimimiz.
15 yıla yakın bir süreden bahsediyoruz. Bu 2020 yılı öncesinde olan aslında geliştirilen bir takım teknolojilerle birlikte artık 6-7 yıl gibi bir süreye indirgenebileceği bu işin söyleniyor. Ama şu var, 10.000 molekülden sadece bir tanesi işte faz 4'ü de geçip, ticarileşip kullanıma alınıyor. Bu ilaçlarda ve aşılarda maalesef. Siz şu aşamalardan herhangi birinde en ufak şekilde bir güvenlik noktasında ya da immünojenite noktasında sınırları aştıysanız ya da istenilen range'in dışındaysanız, sınırların dışındaysanız bütün yaptığınız şey bir anda tırnak içerisinde çöp olabiliyor. Mesela TURKOVAC'ta da böyle 439 tane sadece kontrolü var şeye çıkmadan önce, flakonun içerisine girmeden önce bütün bunları yapmanız lazım ve gerçekten önemli şekilde bir şey koymanız lazım ortaya. Hem maddi güç hem de yetişmiş insan gücü. <clears throat> Aşağı yukarı şey bu, yani laboratuvardan endüstriyel boyuttaki üretimi çok kalın çizgilerle bu şekilde anlatabilirim. Çok detayları var ama bu şekilde söyleyebiliriz. Riskli bir iş, her noktasında çok ciddi anlamda kontrollerinin olduğu bir iş. Bazı şeylerde kar zarar hesabı yapmamanız lazım. Bazı stratejik işlerde bunu yapmamanız lazım. Bu zamanında yapılmış. Sadece belki maddi olarak değil ama aynı zamanda gerçekten teknolojiye ayak uydurulamamış vesaire. İşte 1998'de son aşımızı üretmişiz biz. Bir hoca beni yakaladı mikrobiyolojide tıp fakültesinde, profesör bir hoca. Ya hocam dedi, bu Türkiye'deki son aşıyı ben ürettim dedi. Ya nasıl olur falan dedim. İşte o zaman ki adıyla Hıssa'da çalışıyormuş. Sonra tıp fakültesi okumuş ve mikrobiyolojide profesör olmuş ve 1998'de, aslında 96'da üretilmiş galiba ama 2 yılda son kullanım tarihi var galiba. Üretmişiz ve bırakmışız. Aslında Cumhuriyet dönemine de baktığınız zaman biz gerçekten çok farklı aşıları üretmişiz. İnanılmaz sayıda aşı üretmişiz. Çin'e aşı yollamışız. Kolera aşısı yollamışız. Japonya'ya aşı yollamışız. Osmanlı'dan gelip Cumhuriyet'le devam eden böyle bir kültüre sahip olmuşuz. Tabii insan üzülüyor. 98'de bırakıyorsunuz. Maddi gücünüz olduğu zaman işte aşı fabrikası konuşuyoruz. Yaparsınız yani bir yıl içerisinde. Ama Aynı zamanda siz 98'den beri aşı üreten insan gücünü de yok etmişsiniz. Yani bulamıyorsunuz. Hafızayı devam ettiren, çalışan bir takım kurumlar, projeleri olan bir takım hocalar, üniversiteler, Sağlık Bakanlığı'ndaki bir takım kurumlar, Tarım Bakanlığı'ndaki bir takım kurumlar ve buradaki insanlar gerçekten herkes el ele vererek bir noktaya geldi ve bundan sonra da umuyorum stratejik oldu zaten anlaşıldı aşının. Biz ülke olarak da zaten aşıya çok aşina bir milletiz. Bundan sonra da sayısı artarak devam eder. Ama bizim de gururumuz tabii bu işin filizlendiği yerin işte Erciyes Üniversitesi olması ve Kayseri olması.